Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Şimdi ben dün demiştim ki Bilsem'den gitmeden önceki videomda Bilsem'den sonra video atarım demiştim. Ama atamadım. Çünkü Bilsem'den dönünce başım ağrıyordu ve burada da gördüğünüz gibi bayağı şey var ve ben buraya kadar falan yazmıştım henüz. Hayır ya, hayır. Bilsem'den dönünce başlamıştım. Buraya kadar falan yazmıştım. Bak, buraya kadar yazmıştım. Bu Fahrenheit bitene kadar. Ondan sonra çok yorulmuştum, bitkindim. Ve yani bugüne kaldı arkadaşlar. Neyse, sıkıntı yok. Önemli olan ne zaman videoyu ne zaman atacağım falan değil. Önemli olan size bu İngilizceyi öğrenmem. Şimdi 3 tane 4 tane konu işleyeceğiz. Sayılar, matematik, sayılar, bilim ve tarih, zamirler, özne zamirleri ve zamirler, nesne zamirleri. Daha 3 tane zamirler konusu da var. Onları da inşallah bugün yine atarım belki ama atamazsam da sıkıntı yok arkadaşlar. Bir işim falan çıkar. Şimdi sayılar matematikten geçelim. Decimals, decimals noktalı sayılar, yani ondalık sayılar diyorum. Siz 5. sınıfta işlemişsinizdir. Mesela 2.36 nasıl okuyorduk? 2 tam %36 değil mi? Evet. 2 tam %36 okuyorduk. Ben de biraz unutmuşum şimdi. Yani bir sene geçti üzerinden. 5. sınıfta işlemiştim. Şimdi orası önemsiz. Write decimals as the given number point x, y, z. 2, bak 2.36. Şimdi İngilizce'de nokta point demek ve böyle okunuyor. Yani soldan sağa okuyacağız. Bir de not. Noktadan sonraki sayılar mesela 4, 8 diye okumuyoruz arkadaşlar. Rakam rakam okuyoruz. Bak bu da 3, 6 değil mi? 3, 6 okuyoruz. Yani soldan sağa okursak nasıl oluyor? 2 point nokta var. 3, 6, 3, 6. Bu kadar. Öbürleri de kolay. Ama noktadan öncekini böyle rakam rakam okumuyoruz. Onun orada ne yazıyorsa onu yapıyoruz. Mesela 14. Ama burada 86 oldu. 14.86. Çok kolay konu. 9.7841. 3.14159 Pi sayısı. That's pi. Pi sayısının bir bölümü. Pi sayısı sonsuza kadar uzar arkadaşlar. Pi sayısı hakkında bilgi edinmek istiyorsanız Barış Özcan'ın Pi sayısı videolarına bakabilirsiniz. Yeniden söylüyorum, Barış Özcan. Ondan Allah bakabilirsiniz.
Percentage. Read percentage as the number followed by percent. %37. Şimdi biz yüzde percent diyoruz arkadaşlar. Şimdi %37. 37%. Bu kadar. İlk önce sayı diyoruz, ondan sonra yüzdeyi. Aslında ilk önce sayı sonra yüzdeyi yazıyordum da. Böyle alışkanlık, ben böyle yazdım. 37% çok kolay. 12%, 87%, 3%. Geçelim hızlıca fractions'a. Videonun uzamasını istemiyorum. Sizi uğraştırmak istemiyorum. Daha sonra izlemek istemezsiniz. Ben üzülürüm. Ortalama izlenmeye bakıyorum 1,5 dakika falan. Bu ne? Siz böyle İngilizce mi öğreneceksiniz ya? Bakıyorum ortalama izlenmeye. YouTube Studio'dan bakabiliyorsunuz her şey oradan. 1,5. Ve de bir tane İngilizce videomun izlenmesine baktım. Hep 18-24 yaş arası izlemiş. Ya biraz benim yaşımdakiler de izlesin. Ne? Ben sadece gençlere öğretmiyorum. Burada yani 10 yaşındaki çocuklara falan da öğretiyorum. 5. sınıfa giden falan herkese öğretiyorum. Yetişkinlere bile öğretiyorum şu an. Yetişkin varsa izleyen. Read the top number as a cardinal number followed by the ordinal number plus s. Plus artı demek. Kesirler bakın burada kesirler. 3 3 bölü 8. 3 8 diyoruz. 3 bakın. Solda 3 mi var? O zaman 3, sağda ne var? 8. 3 8. Burada da aynı şekilde 5 16, 7 8, 1 dirty second bakın. Neden dirty two twos değil? Çünkü bir kere second twos demek zaten. Yani dirty second diyelim. 2 olduğu için. Yani one 30 second diye okuyoruz. Not. Yine kesir 1 bölü 4. One quarter. Çeyrek. Yani %25. 2 de 2 bölü 3. 2 4 4. Second 4 demiyoruz ha. One. Yani half. One half. One half yani. Bu one da half. Yani yarım. 1 bölü 2. Neyse. Şimdi sayılarda bilim ve tarihe geçelim. Arkadaşlar sayılarda son konumuz. Sayılar, bilim ve tarih. Hocam sadece iki konu işlediniz sayılarda. Hayır. Dün attığım videoda da sayılara başlamıştık ve sayıları bugün bitiriyorum. Sayıları bir güne anlattım, bitiriyorum. Sayılar, bilim ve tarih. Important numerical expressions. Here are the descriptive names of a number of important numerical expressions. Speed 100 mph, bu kilometre olarak bir 200 kilometre falan eder bilmiyorum. İki katı falan. Miles per hour, saatte hız. Saatte hız.
Ha, arkadaşlar, bu MPH mil demek. Deniz milini biliyorsunuzdur. 1800 metreye falan eşit. Yani kilometreden fazla. 800 metre falan. Read speed as numbers 100 miles per hour. Weight 80 kilograms or 42 pounds. Arkadaşlar, biz kilogram kullanıyoruz. Pound ben hiç biliyorum da duymuşumdur yani. Nasıl ölçü olduğunu bilmiyorum. Neye eşit olduğunu bilmiyorum. Read weight as numbers. 80 kilograms or 42 pounds dedik. Telephone number. Arkadaşlar, biz telefonun numaralarını böyle böyle demeyiz, bakın. 0 171 8 895 70 56. Böyle demeyiz arkadaşlar. Arkadaşlar, ben size burada ne demiştim? Hani ondalık sayılarda, rakamlarda sürekli tek tek okuyoruz ya. Ondalık yani telefon numaralarında da aynı şekilde en baştan sona her rakamı rakam rakam okuyacağız. Bakın. 0 1 7 1 8 9 5 7 0 5 6. Bu kadar. Bunun neyi zor arkadaşlar? Read telephone numbers in individual numbers. Yani dedik zaten. Ancak burada bir şey var. Az önce demiştim ki videoyu tam izlemiyorsunuz. 1,5 dakika falan izliyorsunuz arkadaşlar. Bu sizin sorunuz. Siz böyle İngilizce öğrenemezsiniz. Sizin istersen var bir saat olsun video, başından sonuna kadar o videoyu izlemeniz gerek. Ya tamam, izlemeyin. İngilizce öğrenmeyin o zaman. O zaman gidin böyle kısa anlatan birinden bir dakika falan hızlıca ballandırmayan, yani böyle detaylı anlatmayan birinden öğrenin, öyle daha iyi öğrenirsiniz ya. Neyse. Date 12 of April 65. Read dates, month, day, year in the US or the USA. Ülke United States of America. USA ya da US da deniliyor. Amerika yani. Month, year in the UK. United Kingdom. Birleşik Krallık. Temperature 28 Celsius or 72 Fahrenheit. Biz yani en çok kullanılan da Celsius, biz de Celsius kullanıyoruz. Türkiye'de de Celsius kullanıyor. Ama Fahrenheit de kullanılıyor ama en çok Celsius kullanılıyor. Read temperature as degrees plus number 28 degrees Celsius or 72 degrees Fahrenheit. Bu da okunuşu. Şimdi arkadaşlar, biz burada sayıların okunuşlarını öğreniyoruz. Bilim ve tarihle beraber. Bakın şu an bilim. Height.
1 meter is 89 centimeters. Or bunun ne olduğunu bilmiyorum bu ölçü biriminin. Ona da bakarız şimdi. Inch'miş. Read half first meters then centimeters or feet then inches. 1 meter 89 centimeters or 6 2 6 feet 2 inches. Böyle. Şimdi price $60. Read the currency first, then number. $60 dolar, 60 dolar. Fraction 8 yani 8 bölü 13. Read a fraction as a number over a decimal. Bakın böyle okunuyor. Az önce burada decimals'da demiştik. Nasıl okunuyor? 8 13. Arkadaşlar, sondakini diyoruz. Daha sonra sağdakine de sonuna ordinal numbers'daki T'yi ekliyoruz. Ordinal numbers. Dün onu da öğretmiştim. Buradaydı hatta. Oraya da sıkıştırmıştım, anlatmıştım hatta size. Bir de yani S ekliyoruz. 8 13 oluyor. Skor 2-1 Galatasaray Beşiktaş ezdi diyeyim. <laughs> Ezdi demeyeyim de yendi diyeyim. Ben Galatasaraylıyım. Read scores as number plus 2 plus number. Ha. 2 to 1 diyormuşuz. Bakın buradaki kısa çizgiyi 2 olarak okuyormuşuz. 2 to 1. Bu kadar. Şimdi sayılar konumuz bitti. Anlamayan varsa videoyu geri alıp yeniden izleyebilir. Şimdi burası çok kolay. Tablo falan var. Ya biz uzun sürecek demeyin. Çok kısa. I love you. I ben demek. You seni. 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 Burada göreceğiz. Şimdi burada bakalım. Arkadaşlar, zamirler çok önemli. I ben. You sen demek. İngilizce Türkçe burada. He o erkek, karıştırılmasın. She o dişi. Hatta bakın okunu gösteriyorum ki. Aklınız dişi kadın bilirsiniz. It o hayvan, cansızlar. We biz. You siz arkadaş. Hocam burada iki tane you var. İki tane anlamı var you'nun. Biri sen, biri siz. They onlar, onlar. Okları yazdım unutmayasınız diye. Şimdi hızlıca buna da geçelim. Zamirler, nesne zamirleri. Şimdi subject pronouns bunları dedik şimdi burada zaten. Buraya geçelim. Şimdi I object pronouns nesne zamirlerinde me oluyor. Beni bana. Me'ye dönüşüyor. Beni bana. You seni sana, bak burada you seni. Burada you seni anlamıyla kullanılmış. Seni sana. Burada he o erkek, him onu ona erkek. She o dişi demiştik. Her'e dönüşüyor. Onu ona dişi.
It. It aynı kalıyor. You'daki gibi. Onu, ona yani cansız hayvan. We us'a dönüşüyor, bizi bize. You, buradaki you gibi aynı kalıyor. Sizi size. Ama burada I love you size de olarak. Ben sizi seviyorum mesela. They, them yani them'e dönüşüyor. O da onları, onlara demek. Evet arkadaşlar. Şimdiki videomuz bu kadar. Birazdan belki yine video atarım zamirleri hazırlayıp. Hatta şu an güzel giyindim. Bunları çıkarmayacağım. Hatta yine hızlıca hazırlayayım öbür videoyu da. Çok bir şey değil. Yani görüşmek üzere. Hoşçakalın.